lessons. Nice. Nice. Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile deyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Demet Özdemir'in harika yeni görüntülerini sizin için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.